Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Ons altın kritik direncini aştı. Gram altın altı yüz T L'ye gidiyor, gümüş hareketlendi. Altın daha çok dolar T L'deki yükseliş ile son on günde yüzde on yükselerek bugün rekor kırdı. beş yüz yirmi üç T L'yi aştı. Dolar sekiz elli dördü gördü, Euro on T L'yi aştı, sterlin on bir nokta on bir T L'yi gördü. A B D seçim günü bugün ve ons altın çok kritik seviye olan bin dokuz yüz dolar engelini aştı. Ons altın bin dokuz yüz elli doları da aşarsa yüzde iki nokta beş oranında gram altına kısa sürede katkı yapar. Yine A B D dolar endeksi bugün yüzde sıfır nokta yedi düşüşte. Bu durumda ons altını destekliyor. Amerika seçim sonuçları resmi olmamak kaydı ile yarın dokuzda açıklanır. Ancak tam resmi sonuçlar posta ile kullanılan oyların sayılması ile belirlenir. Bu da bir haftayı alabilir. Seçimlerin bitmesi ile artık büyük bir belirsizlik çözülecek. Elbette Trump ile Biden arasında bu arada hukuk mücadelesi devam edecek. Sonrasında sıra teşvik paketine gelecek. Teşvik paketi üç trilyon dolar üzerine gelebilir. Ki bu durum ons altını iki bin yüz dolara doğru atağa sürükler. Değerli arkadaşlar, aylardır söylediğim iki bin yirmi yılı gram altın beklentim olan altı yüz T L'ye gidiyoruz. Bunu söylerken beni abartmakla suçlayanlar vardı. Ancak artık altı yüz T L cepte. Ayrıca ben onlarca yabancı siteyi, merkez bankalarının altın rezervlerini, altın destekli fonların gidişatını, dünyadaki kurumsal ve bireysel yatırımcıların eğilimlerini takip ediyorum. Aynı zamanda teknik analiz ile bu verileri ve haberleri sentezleyerek sonuçlara varıyorum. Analizlerimi destekleyen çok sayıda veri kullanıyorum ve bu veriler ışığında da yorumlarımı yapıyorum. Çok şükür ki yorumlarımda da büyük oranda başarılıyım. Yanılabilir miyiz? Elbette. Ancak önemli olan yorumlarda yüksek oranları tutturmak. Bugün çok kritik, Amerika Birleşik Devletleri'ni ve dünyayı ilgilendiren çok önemli bir seçim yapılıyor. Donald Trump ve Joe Biden yarışıyor. Amerika'da elli tane eyalet bulunuyor. Bu eyaletlerden iki yüz yetmiş tane temsilci alan aday kazanacak. Seçime girerken yapılan anketlerde Joe Biden'ın büyük oranda önde olduğu görülüyor. Biden kazanacak. Türkiye saati ile saat dokuzda resmi olmayan sonuçlar açıklanır. Ancak asıl sonuçların açıklanması eyaletler bazında değişir. Aynı zamanda oylar daha çok mektupla kullanıldığı için bunların sayımı bir haftayı alabilir. Yani resmi seçim sonuçları bir hafta sonra açıklanacak. Seçim sonrası tartışmalar devam edecek.
Özellikle Biden ile Trump arasında hukuk savaşı da devam edebilir. Bu da piyasalar üzerinde ayrı bir gerginlik kaynağı. Bu seçim öyle ya da böyle sonuçlanacak ve seçimin sonuçlanması sonrasında önemli olgu olan teşvik paketi var. Bu teşvik paketinin miktarı üç trilyon doların üzerinde olur ve Aralık ayına kadar çıkarsa ons altın tarafında ciddi yükselişler görebiliriz. Diğer nokta, Amerika'daki başkanlık seçimleri Türkiye-Amerika ilişkilerini nasıl etkileyecek sorusuna gelince kısa vadede olumsuz etkileyecek Biden'ın kazanması, ancak orta ve uzun vadede Biden'ın uluslararası siyaseti tekrar düzenleyeceği, Amerika'yı özellikle siyasi ve ekonomik olarak eski gücüne kavuşturma yönünde daha çok demokratik kanalları kullanacağı yönündeki izlenimler ve bu yöndeki beklentiler tekrardan A B D-Türkiye ilişkilerinde yeni normların oluşmasına katkı yapacaktır. A B D-Türkiye ilişkilerinde özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Trump'ın ilişkileri üzerinde yürüyen bir uluslararası siyaset söz konusu. Ancak Biden'ın liderliğinde çıkarlar daha çok kazan kazan temeline oturacak ve bu yönde iki ülke gerek çıkar ilişkileri gerekse stratejik ortaklık temelinde ilişkilerini daha da iyi seviyeye getireceklerini düşünüyorum. Yani kısa vadede Trump'ın kazanması Türkiye'ye olumlu yansır, ancak orta ve uzun vadede Biden'ın kazanması Türkiye açısından hem ekonomik hem uluslararası ilişkiler hem de siyasi anlamda daha faydalı olacak diye düşünüyorum. Evet, gelelim ons altına. Ons altın iki bin yetmiş üç dolar seviyesini görmüştü. Bu seviyeyi gördükten sonra önemli bir düzeltme yaşadı ve bin sekiz yüz kırk sekiz dolar seviyesine kadar geldi. Ve ons altın şu bin beş yüz elli altı dolar seviyesinden günümüze kadar şu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareketini sürdürüyordu ve bu yükselen trend çizgisi önemli destek işlevi görüyordu. Kaldı ki şurada bin dokuz yüz dolar seviyesi aşağı doğru kırıldıktan sonra bu yükselen trend çizgisi de aşağı doğru kırıldı. Ancak daha önceki düşen trend çizgisinin bulunmuş olduğu istikamet önemli bir destek işlevi gördü. Ons altın buraya geldikten sonra görmüş olduğunuz gibi son üç gündür yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Ve burada kritik seviye olan bin dokuz yüz dolar seviyesinin üstüne çıkmış bulunmaktayız. Bu yönüyle önümüzde önemli bir hedef var. bin dokuz yüz otuz üç dolar seviyesi. Bu seviyenin de yukarı doğru aşılması ile bin dokuz yüz altmış iki dolar seviyesi var ki çok kritik bir seviye. Bu seviye görmüş olduğunuz gibi iki kez test edildi ancak aşılamadı. Bu sefer ben aşılacağını düşünüyorum ve bu seviyenin aşılmasıyla artık önümüzde iki bin dolar ve iki bin yüz dolar hedefleri bulunuyor. Bu durum Aralık ayına kadar yaşanır ve ons altın ve ons altın kendisini iki bin yüz dolar seviyesinin üstüne atar. Dolar T L'de de dokuz seviyelerini görürsek gram altın altı yüz seviyesine ulaşacaktır.
Sürekli hatırlattığım bir grafik, ons altının üçüncü sıçrama döneminin üç aşamasından ikisinin neredeyse geride kaldığını gözlemliyoruz. Burada ikinci aşama bin yüz altmış dolar seviyesinde başladı ve iki bin dört yüz dolar seviyesinde sona erecek ve ikinci aşamanın üçte ikiden fazlası geride kaldı. Önümüzde iki bin iki yüz dolar direnci ve sonrasında iki bin dört yüz dolar seviyesi bulunuyor. Yine ons altının iki bin dört yüz dolar seviyesine gelmesi durumunda gram altın altı yüz doksan dört T L'ye ulaşabilir ki dolar kurunu biz burada dokuz T L olarak alıyoruz. Ancak önümüzdeki yıl iki bin yirmi bir yılında dolar T L'nin daha da yukarı yönlü gitme potansiyeli bulunuyor. Yani bu durumda ons altın iki bin iki yüz dolar seviyesine gelir, dolar T L'de dokuz T L olursa burada altı yüz T L seviyesini bu yıl içerisinde yaşamamız oldukça olası görülüyor. Merkez Bankası'nın yirmi sekiz Ekim tarihinde faizleri sabit tutması sonrasında dolar T L'de yedi yetmiş sekizden sekiz elli dört seviyesine kadar ciddi bir yükseliş yaşadık. Şu yükselen trend çizgisi dahilinde önemli bir yükseliş gördük. An itibariyle baktığımızda bu yükselen trend çizgisinin aşağı doğru kırıldığını gözlemliyoruz. Dolar T L'de gerek dış konjonktürel durum gerekse içeride mevcut siyasi ve ekonomik koşullar, yine Türkiye'nin jeopolitik risklerinin artmasından dolayı yukarı yönlü çıkış potansiyeli devam ediyor. Önümüzdeki günlerde Merkez Bankası acil bir şekilde toplanıp faiz kararı almazsa, yani faiz arttırım yönünde karar almazsa, ki bu faiz kararında güçlü olması gerekiyor. Buna bağlı olarak dolar T L sekiz elli seviyesini tekrar yukarı doğru aşıp dokuz T L seviyesine doğru ciddi hareketler yapabilir. Bu da elbette gram altın tarafını destekleyecektir. Gram altın basamaklı bir şekilde yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Bu hareketinde en son beş yüz T L'ye takılmıştı. beş yüz T L seviyesinde aştı ve bugün beş yüz yirmi dört seviyesini gördü. An itibariyle beş yüz on altı seviyesinde bulunuyor. Önümüzdeki hedefi dediğim gibi bu yıl içerisinde altı yüz T L seviyesi. Gram altın bir günlük grafiğinde iki yüz doksan dokuz T L seviyesinden beri, yani iki bin yirmi yılının Mart ayından beri yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Ve bu yükselen trend çizgimizin çok iyi çalıştığını gözlemliyoruz. Dönem dönem buraya gelip buraları teyit alıyor ancak tekrar yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Burada gram altın son günlerde özellikle dolar T L kurundaki yükselişle beraber canlılık kazandı. Ons altın tarafında önemli bir yükseliş olmadı. Hatta ons altın bin dokuz yüz kırklı dolarlardan bin sekiz yüz yetmişli dolarlara kadar geriledi. Ancak dolar T L kurundaki yukarı yönlü hareket burada gram altını destekledi ve gram altın beş yüz yirmi dört T L seviyesini görerek rekorunu tazeledi. Şu görmüş olduğunuz yükselen trend çizgisi dahilindeki yukarı yönlü hareket devam ediyor gram altın tarafında. Burada gram altın açısından artık önemli destek seviyemiz beş yüz dokuz beş yüz on T L'li seviyeler. Bu seviye üzerinde kaldıkça hareket yönü ilk etapta beş yüz elli T L, sonrasında ise altı yüz T L olarak görülüyor. Son günlerde gram altındaki yükseliş alım fırsatı vermiyor yatırımcılara. Bu yönüyle altında genel anlamda ivme yukarı doğru. Hem dolar T L kurundaki yukarı yönlü hareket potansiyeli hem ons altındaki yukarı yönlü hareket potansiyeli gram altını yukarı doğru taşıyor ve burada gram altın yatırımcısı orta ve uzun vadede çifte kazanç sağlayacağı yönünde çok güçlü emareler var. Gram altında beş yüz onun altı alım açısından önemli fırsatlar yaratabilir. Gümüş tarafına bakalım. Gümüş de şu yükselen trend çizgisini aşağı doğru kırdı. Burayı kırdıktan sonra yirmi iki nokta elli sekiz seviyesine kadar geldi. Burada önemli bir destek buldu. Sonrasında ons gümüş tarafında da yukarı yönlü hareketin devam ettiğini gözlemliyoruz. Yine ons gümüş tarafında kritik bir seviyemiz var. O da yirmi dört nokta kırk dolar seviyesi. Bu seviyenin yukarı doğru aşılması gümüşte tekrar yirmi beş dolar seviyesine atak görebiliriz. Ons gümüş daha önce bu sarı bantı açtıktan sonra hızlı bir şekilde yirmi dokuz nokta seksen altı dolar seviyesine kadar çıkmıştı. Bu yönüyle burada yirmi beş dolar seviyesinin aşılması, sonrasında ise yirmi beş elli yedi dolar seviyesinin aşılması ki şu bölgelerde dikkat ederseniz aşıldıktan sonra gümüşte ciddi hareketler olmuş. Burayı açtıktan sonra hedef tekrar otuz dolar seviyesi olacaktır. Ben ons gümüşün iki bin yirmi yılı içerisinde otuz dolar seviyesini aşacağını düşünüyorum. Gram gümüş tarafına bakalım. Gram gümüşte dolar T L kurundaki yukarı yönlü hareketle şu yükselen trend çizgisi üzerindeki seviyesini koruyor. Burada altı on dört seviyemiz vardı. Önemli bir destek ve önemli bir alım fırsatı oluşturan bölge bu seviyenin üzerinde kaldı ve gram gümüş yukarı yönlü hareketini devam ettirdi. Burada altı kırk seviyesi yine önemli bir destek. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça hedef sekiz T L olacaktır. Gümüşte diğer kritik direncimiz ise altı altmış bir seviyesi. Bu seviye daha önceki çıkışta denendi. Şu bölgede aşılamadı. Yine bu bölgede aşılamadı. Bu yönüyle altı altmış bir seviyesinin yukarı doğru aşılması ile hedef ilk etapta yedi T L seviyesi olacaktır. iki bin yirmi yılı içerisinde gram gümüş tarafında beklentim sekiz T L. Özetlersek gerek ons altın gerekse ons gümüş düzeltmelerini yaptı ve bu düzeltmeler sonrası yukarı yönlü çıkış hareketlerine başladı. Amerikan seçimlerinin sonuçlanması ile Amerika'daki teşvik paketinin çıkması, yine Avrupa'da da Aralık ayında büyük bir teşvik paketinin gelecek olması burada ons altın ve ons gümüşü yukarı yönlü destekleyecektir.
Dolar T L'deki yukarı yönlü hareket de devam ediyor. Önümüzdeki günlerde Merkez Bankası acil bir şekilde toplanıp yüksek bir faiz kararı alırsa dolar T L'de bir gevşeme görebiliriz. Ancak faiz oranı dört beş hatta altı seviyesinin üzerinde olmadıkça dolar T L'nin ateşinin söneceği zor. Bu yönüyle gram altın ve gram gümüş hem ons tarafında hem de dolar T L tarafında büyük bir destek görüyor. Değerli arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, dostlarınızla paylaşmayı, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı, soru, görüş, eleştiri ve önerilerinizi yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Dünyada ve Türkiye'de Bitcoin ve altcoin'lere ilgi hızla artıyor. Bitlo nokta com kripto para borsası ile kampanyalar yapıyorum. Kendim de bu borsayı aktif olarak kullanıyorum. Çünkü güvenli, hızlı ve kolay işlem yapılıyor. Videonun altında referans linkim var. Buradan kayıt olanların herhangi bir sorunu ve şikayeti olursa borsa ile direkt iletişime geçip hızla hallediyorum. Referans linkimi kullanıp kayıt olanlar bu yönüyle bir adım daha önde olacaklardır. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.